Selamlar canlarım, videoya hoş geldiniz. Bugün Days Gone'ın on dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Bu videoya ilk defa geliyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olup zili açmayı, değerli yorumlarınızı bırakmayı ve son olarak da beni şuraya bıraktığım Instagram hesabımdan beni takip etmeyi unutmayın.
How's it going?
Ee, iyi gidiyor dostum. Aynı zamanda bu videoyu, daha doğrusu Days Gone serisini benden hiç izlemediyseniz açıklama kısmına oynatma listesine bırakıyorum.
I'll get it.
Dizi tadında birinci bölümden itibaren izleyebilirsiniz. Hatırlarsanız geçen bölümümüzde e, bayağı bir olaylar oldu. Ne oluyor? Aha Brian.
This is O'Brien. I was just here to check in. We're heading to the Metolius Springs site.
Aha bak bak bölgeye gidiyorlar.
O'Brien. It's goddamn O'Brien. What did he say? Uh, Metolius Springs, Metolius Springs.
Brian'ı bilmeyenler için söyleyeyim.
Yeah, yeah, I know where that is.
E, bizim eşimizi götüren adam, helikopterdeki şu dövmeye çalıştığımız, silah doğrulttuğumuz adam.
Hey, Boozer, you there? I just caught a break. That Nero radio might actually be useful. I know where they're going tomorrow.
Of. Benzinim yok ya.
I thought you said you couldn't take him on.
Ben niye benzin almadım ki? Tüh.
No, I can't, but with a little luck, I can get to their chopper without being seen and...
Dünyanın yolu var ya.
Give him hell, brother. Remember what Jack used to say?
Aha Boozer'ım.
Don't ride faster than your guardian angel can fly.
Boozer'ım konuşuyor. Evet. Evet dostum, evet, farkındayım.
Like I said, Jack used to say a lot of stupid shit. Deacon out.
Bu arada bana oyunun sesi az geliyor ya.
All right, let's go see what the hell Nero is up to. O'Brien, got some questions for you.
Ha, O'Brien. Temas kurmak diye de bir görevimiz açılmış ama önce şu hikayeden devam edelim. Ondan sonra göreve doğru ilerleriz. Bu arada e, videonun sonuna doğru unutmazsam, hikayeye dalmazsam daha doğrusu, e, bu zombilerin olduğu bölgeleri yakacağım meşalelerle. Gerçi malzemem var mı onu da bilmiyorum. Geçen bölümde bayağı şeyler yaşadık yani.
Deacon Saint John, you out there?
Ne oldu? Tak daha bismillah yeni ayrıldım ya.
Got a job for you here at the hot springs.
Sus bacım ya.
Tucker, okay, I'll head your way. Saint John out.
Oo, bir dakika bir dakika şuradan gitmem gerekiyor. Bu arkadaş herkes bize muhtaç. Biz Hulkman miyiz ya? Niye?
Run all you want.
Allah! Ne oluyor? Allah senin ha. Oh my god. Savaşamam. Savaşamam. Bak zombiler olmasa savaşırdım da. Şu an savaşamam. Şöyle canımızı da tazeleyelim. Hiç uğraşamam. Anam benzin bitti bitecek. Benzinliğin olduğu yere yaklaştık mı? Bak arabam şey motorumu da mahvettiler ya. Tamam. Şş, bunların yanında bitme. Bunların yanında bitme. Bunların yanında bitme. Bunların yanında bitme. Gelmeyin ne olur gelmeyin ya. Bak ışığı da kapattım. Hah, ver bakayım bize bedava yakıtını. Geçen bölümde olanları söyleyeyim size. E, Lisa diye bir kız kurtarmaya çalıştık. Ripçilerle savaş, ayıyla da resmen Kırkpınar güreşi <laughs> yaptık. Ama sonuçta bitirdik. Hepsini alt ettik. Şimdi benzinimizi de yeniledik. Kafamız da sağlam. Hemen şöyle altı yüz metrelik ötedeki göreve gidelim.
Aba! Valla birkaçınızı ayıklayacağım gibi. Selamun aleyküm. Sese geldiler ya. Sese geldiler sese. Evet, görev noktamıza geldik. Ne olacak? Hava değişimi. <laughs> Gündüz mü olacak? Gece mi? Oh, daha da gece ortamı oldu. Çok güzel. Yo. Bu ne ya? Biz iki gün orada mı kaldık?
So, you wanna learn how to hunt? That what I'm hearing?
I know how to shoot a gun.
Ha, Copeland'la şeye çıktık.
It's a rifle, not a gun.
Ava çıktık kesin.
I was in the tenth Mountain, Cope. Don't give me any Marine Corps bullshit.
Killing a buck's a little different than killing a man.
Oy.
Or a freak. Best way to hunt an animal is to track it. You gotta focus and see what nature's trying to tell you. You look hard enough, you'll see the signs.
Ah Copeland ah. Senin gittiğin yollardan biz dönüyorduk. Deek'e bak, böyle bakıyor. Hiç umurunda değil herif. Hmm, bak aha şurada mesela. İzlere bakıyoruz. Neredeymiş benim çocuğum göz. Bu tarafa doğru gitmiş. Koşamıyoruz mu ya? İlla... Ya arkadaş onca derdimiz var. Biz geyik mi avlıyor ya?
Well, okay then. Look hard. See this pile of deer scat? It's fresh.
Tamam bir dur. Burada hayvanın bıraktıkları var.
Yeah, I see it.
Niye elledin be?
Yeah, I can see that.
Well, come on, man.
Yürü Copeland yürü. Aha orada.
Quick, there's your buck.
<sighs> I see him.
Ver silah.
Now here, use my rifle. If you were in the tenth Mountain, you know how to use a scope.
Al bakayım şu silah. Benim olacak mı bak o silah? Dürbünü falan da güzel.
Yeah, Cope, I know how to use a scope.
Şimdi kafasından vurabilir miyiz? Kafasını çıkartır mı acaba? Vallahi çıkarttı ama denk getiremem. Ben şöyle popodan bir tane.
Got him. Nice shot.
Ama bir dakika, avın izini sürmek diyor. Ha tamam, aynı şeyleri bir daha yapacağız.
Oh, God damn it, it wasn't a kill shot. He got away.
No, no, that's okay.
Ya abi kaçırmadık, kaçırmadık.
You wounded him. He'll bleed out soon enough. We just gotta track him.
Poposundan vurduk sadece.
Okay.
See the blood spot?
Dur, ay yanlış bastım.
Look close.
Yeah, I see him.
Nerede orası? Buraya bir kanı aktı onun aslında ya.
And follow him.
On it.
Hadi gidelim. Hadi bakayım. Geyikcik.
He'll be slowing down about now.
Huhuhu. Yavrum yaşayacaksın on dakika var yok. O kadar bile değil eminim.
We should be coming across his carcass any time now.
Nerede göremiyorum. Aa ölmüş.
Okay, you know how to go.
Ulan tahminime tüküreyim be.
Yeah, look. Cope, Boozer and I have been hunting before. I used to go elk hunting with his old man, and yeah, he, uh, he showed me how to gut a deer.
Popodan vurduk.
Well, let's just say, no disrespect to Boozer, but You got a lot to learn.
Ee,
You're wasting a lot of meat there. Overall, not bad.
Neyini ziyan ediyor ya? Gayet de güzel aldım yani. Kasaplık bekleme benden.
Put it together.
Yeah, thanks.
Ne, ne öğrendiysek o, Allah Allah. Evet.
Now, I'll take back that rifle.
Niye geri alıyorsun ki? Gayet de güzel vurduk yani.
Here, thanks.
Like I said, Deke, we can always use more venison at the camp.
Ee,
Still got some folks trying to heal up from that Ripper attack.
Okay, Cope. Yeah, I'll see if I can remember that.
sana devamlı et mi getireceğim ben ya? Ne açsın? Oğlum ben şey aşçı mıyım ya buranın? Bu bir tüfek tabanca değili bitirdi. Copeland'ın kampının güveni arttı. Oh, o benim kardeşim dedi. Hikayemize devam edeceğiz. Şimdi temas kurmak diye görevimiz var. Hemen oraya doğru gidelim. Ama öncesinde. Nasıl ya? Bunlar niye kilitli bende? Ha, kampın içindeyiz ya. Oha. Hah. Zeka müthiş. Hadi görüşürüz selametle.
How's it going, Booze Man?
I'm fine, goddammit. Hey, Deke, we're getting low on supplies.
Boozer iyiyim dedi.
Could use some more meat if you get a chance.
Hah sen de ya, nereden çıktı geyik sevdanız arkadaş ya?
Shit, okay. Uh, I guess it's been a while since we did any hunting. I'll see if I can scare up some meat while I'm out.
You, uh, remember what you're doing?
Az önce yaptım kardeşim.
Yeah, I had Cope give me a few pointers, believe it or not.
Sen canını sık.
Oh, shit.
Kesin küfredecek. <laughs> Hadi lan oradan.
Thanks, Deke.
Altı yüzü okuyacağım bir yolu şaşırdı.
See you, Booze Man. Uh, fresh meat.
Boozer'a mı döneyim?
That ought to do it. Okay, I just gotta get this back to Boozer.
Abi Boozer'a döneceksek bir dakika dur. Dur la, büyüttüm kazayla. Şunu seçelim ya, bırak şey. Boozer'ı zaten ne zamandır görmedik. Özledim kardeşimi.
This is Radio Free Oregon. The truth shall set you free.
Başladın gene kup ya. Öf. Arkadaşlar Brian'ın yanına gitmekten vazgeçtim. Dostum Boozer'ın yanına geldim. Adamı zaten tek kolla bıraktık burada. Ne zamandır da görmüyorduk. Bir etimizi de ona götürelim. Beslensin güzel bir şekilde. İnşallah da durumu iyidir.
Been out a while.
Hey, yeah.
Dostum.
No rest for the weary.
Dur bakayım. Heh.
It's getting dark soon.
Hey, Booze Man, I brought in some meat. Should keep us stocked up for a while.
Hey, Deke, thanks, man.
Uf, nasıl ter akıtıyor be.
I'm not real hungry right now. I'll salt it up in a bit.
Oğlum. Et stoğumuz azalıyor da. O benim kardeşime götürmeyi tercih ettik. Vallahi kusura bakmasın, kampa verene kadar bu huzura veririm onları yani. Şuradan da birazcık mühimmat almaya çalışacağım. Bakalım verecek mi bizi? Alalım ya. Çok lazım. Ee, sağlık şey. Oo çok iyi çok iyi. Ha ya şöyle cephaneyi doldurduk. Şimdi Brian'ın yanına gidebiliriz işte. Evet, cephaneliği falan her şeyi yükledik. Şimdi gidelim Brian'ın yanına. Vallahi bakalım nasıl bir şey olacak merak ediyorum da yolum karıştı. Yo. Hızlı bir şekilde Brian'ın yanına gitmek istiyorum. Neler olup bittiğini öğrenmem lazım. Gerekirse o herifin kafasını kıracağım. Benim eşim nerede? Bunu öğrenmem lazım.
<sighs> Grave. Yeah, I keep forgetting it's so close to O'Leary Mountain.
Bu, bu mezar mı? Oha ne burası ya? Oo bu ne?
Don't ask me how.
Anam anam anam. Ortalık mezar kaynıyor. Öf. Şu yukarıdan çıkalım ya. Yok mu ya? İki saat oradan döneceğiz edeceğiz de. E? Ha, gene hava değişimi. Oh. Evet. Aa, helikopteri gördük.
O'Brien, how much longer are we gonna be out here?
We're, we're just getting started, so pull your jets, okay? Let me get back to work.
Ah, tamam.
Ryan. This has gotta be it.
Kesinlikle o. Adım kadar eminim. Şimdi. Nero iniş bölgesine sız. Sız dediğine göre çömelsek daha iyi. Brian'ı takip et denmiş. Oo, Brian da şey galiba ha. Baksana. Etrafında korumaları şeyleri var. Abo bir dakika. Bir şey kullanamıyoruz değil mi? Nasıl takip edeceğim ben bunu? Aşağı. Oo. Ben gidemem ki bir saniye. Ben nasıl? Taş lazım bana. Ta- Şuraya doğru bir taş atacağım. Ya burada hiç şey bir yer yok ki ya. Ulu ortada kalıyoruz. Dur. Kolum gene ayarsızlık yapıyor ya. Çıldıracağım. Bu kol niye böyle yapıyor? Yürü yürü. O tarafa yürü. Yürü. Öteki nerede? Ö, öteki uzakta kaldı. Tamam.
Hey, Sarge, how about we make an unscheduled stop on our way back?
Heh.
A couple of sample traps I want to check.
Hey, Doc, how long before your job's done?
I'm not a doctor.
Yeah.
I'm telling you. You hear that?
Sorry, I'm phone. How long are we gonna be here?
Tamam hadi abicim git ya.
I
Şöyle derenin arasından doğru geleceğim arkadaşlar. Başka seçeneğim yok çünkü. Yukarıdaki adam inşallah biraz geride kalmıştır.
Yeah, don't become carrying yourself.
Only animals gonna come carrying cornmeal, not humans.
Şuraya girdim mi aslında?
You guys checked the perimeter, right?
Yeah, it's clear.
Someone's out there!
Abo. Bismillah.
Git oraya doğru. Şu çalılıkların arasına geçsem o görmeden.
Lieutenant O'Brien, field note two zero zero six. On approach to the landing site, I observed a large swarm of insects, probably Tabanus atratus clearing well away from our designated target.
Arkama da hiç bakmıyorum ya. Bakayım.
From that distance, I could not discern what was attracting the insects, but from the size of the swarm,
İyi. Hmm, bak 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 planlara bak planlara.
should be just over here.
Of. Görme beni. Beni gör.
Damn it, where is it? Ah, here it is.
Dereden geçebilir miyiz? Birazcık yüksek gibi ama geçtik. Ya hadi be Brian sen de.
Speculation as to Tabanus atratus is confirmed. Lots of horseflies here. Not to have the suit on, let me tell you. Carrion is still mostly intact.
Ha tabii sen koruyucu şeylerle beslen.
Appears to be Odocoileus minus or the old deer.
O'Brien'le yüzleş. Bu herif gitsin iyice.
Striation of the larger muscle masses indicate infection.
Yakaladım lan seni. Lan seni kafanın gözünü ikiye böleceğim şimdi. Niye durduk ya? Niye hikaye girdi hemen ya? Bir iki tane çaksaydık ağzına.
Well, look at it this way, you poor son of a bitch. At least you weren't torn apart by freaks. If you lived a few more weeks, you might have become one yourself. Now, wouldn't that have been something?
O herif ya. O ya. Al bakayım. Heh. Önce bizi kimse duymasın.
Uh-uh.
Um, want stay back.
Kaçma kaçma sıkarım kafana.
I just want to talk.
Uh, Nero Protocol two dash seven states clearly that if conducting operations in quarantine zones, that if I encounter any civilians or sub, sub, civilians, that I'm forbidden from making contact.
Ne demek ne istiyorum ya? Ya başlat da şimdi Neron'a falan ya. Yürü ya. Biz yasakları çiğnemek için varız aslanım.
Really? See, that sounded to me like making contact.
<laughs> Dalga geçiyor aslanım.
Yes. Yes, it did.
O maskeni aç bana bir.
You're alive.
Yes. I am.
How? How are you alive, O'Brien?
What? I, I, I don't understand.
Okay, you were there that night, early.
Ne demek anlamıyorum ya? Tanımadın mı oğlum?
It's Nero Protocol two dash seven states that I...
The next night, refugee camp. The choppers were burning. Everyone was dead.
Senin Neron'a
They were
two dash
başlatma beni.
slaughtered, torn limb from goddamn limb.
seven... Nero Protocol two dash...
All right, listen up. We're gonna do this the easy way or the hard way. The easy way, we have a little chat.
Heh, aynen öyle.
You give me the information that I need, and then you go back to digging your way through freaker shit or whatever the hell else you're doing out here.
Oh.
The hard way.
Karım nerede söyle.
Crack open that little spacesuit, and then we see what your friends out there have to say about you breathing in all this contaminated air. So what's it gonna be, O'Brien?
Ne oldu? Ha? Bir sızıntı hissediyorum.
Yes. Okay. Okay.
You remember the rooftop of the old brewery.
Adam gibi bana açıkla.
I put a woman on your chopper, she was wounded.
Yes. Uh, I remember, a, a knife wound.
Heh, harika.
She, she was cut pretty bad.
I went to the refugee camp that you said you were taking her to.
Aynen.
Everyone was dead, so I'm gonna ask you again. How did you survive?
Öyle evet.
We weren't there. We were diverted south to another camp. Like you said, the camp in Belknap was overrun, so they moved us south to a camp outside of Silver Lake.
Ee?
Were there survivors?
You mean now? I don't know. I, I was transferred to the research unit.
Did she survive?
Oh, wait, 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 wait.
Heh.
I, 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 I can find out. I, I can check.
Ya nereye bakıyorsun? Nasıl öğreneceksin ya?
You have one of our radios.
Herhalde.
That's how you... Uh, I, I can't promise anything, but I'll, I'll check.
Bana bak, kafanı delerim seni.
Uh-huh, and I'm gonna go with you. Come on.
No, you, you can't. Please, you don't... Hey, you don't understand. They'll fucking shoot you.
Vursunlar, umurumda değil.
Not before I shoot you.
Okay, look, if you're gonna fucking kill me, do it, okay? I did my job. Did that woman your wife? I put her on oxygen. I gave her an I V.
E bana onu desene baştan beridir.
I kept her alive. I got in a lot of trouble for that.
İki saat silah doldurup duruyorsun ya.
She was septic. She wasn't gonna make it, but I got her to the MASH unit. I saved her goddamn life.
Yaşıyor vallahi, yaşıyor bizim.
O'Brien, report. I have to go. Please, you have to get out of here. You don't know these men. You don't know what they're capable of.
O'Brien, if I don't hear from you, I don't care how long it takes, I'm gonna track you down.
Beni din. Kafanı delerim.
And I'm gonna do a lot worse than snap off an antenna.
Heh, aynen öyle. Aslanım dik ya.
I'm sorry about your wife. But you're not the only one who lost someone that
Ya öldüm ölmedim mi? Belirsiz konuşma herif ya. Yaşıyor bence kadın ya. Yaşıyor yani. Bence yaşıyor. Çok sak. Evet, temas kurmayı da bitirdik. Hemen şöyle devam et diyelim. Rahat bırakmayacaklar diye hikaye görevimiz varmış. Burada da durduruyorum. Bir bölümün daha sonuna gelelim arkadaşlar. Sizden ricam, bu videoya ilk defa geldiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olup zili açmayı, aşağıya değerli yorumlarınızı bırakmayı ve son olarak şuraya bıraktığım sosyal medya hesabımdan beni takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.